Çok güzel bir bölüm yapacağız. Bu arkadaşlar sizinle Minecraft gerçek hayat ikinci bölümünü yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok güzel bir rüya gördüm. Kim gelmiş? Sifonu da çekelim. Tamam. Haydi işe gitme zamanı. Hadi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Tarık abla. Hasan Usta ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim be. Ben giysi alacağım. Verirsin. Parayı buraya bırakacağım. 10 tane de havuç aldım.
Al al. Bol al.
Bir tane de et aldım.
Acıkırsın evde.
Bir tane daha et aldım.
Al.
Azıcık daha şey alayım. 10 tane de meşale alayım.
Al yavrum al.
Parayı ben buraya bıraktım Hasan Usta. Tam. Hasan Usta paralar evde kalmış ya, özür dilerim. Hemen gidip alabilir miyim?
Tamam yavrum. Acele etme.
Tamam, 10 yıl bekle, ondan sonra veririm.
Yavrum çabuk getir.
<laughs> Kaç kaç oğlum kaç. Lan ne yapıyorsun kanka? Kankam benim ya.
Buyurma buyurma ya.
Kankam benim kankam. Köpeğimle geliyorum az sonra yiyeceğim seni. He. Lan!
Bana para vermezsen böyle olur.
10 lira tuttu mu Hasan Usta?
20 lira.
Allah seni alsın. İzin vermezsin zaten. 15 lira getiriyorum.
20.
Tamam be ya. Şimdi 15 yapalım.
20 dedim.
20. Tamam. Getirdim be ya. Ağlama.
Çabuk ya.
Bak köpeğimi yediğim saate. Akıllı dur. Köylüler nerede? Köylüler nerede Hasan Usta?
Bilmiyorum çocuğum, bir yere gittiler galiba.
Al paranı yatağın üstüne bıraktım, parayla yatarsın.
Çocuğum bak beni sinirlendirme. Ben sinirlenince çok fena oluyorum bak.
Atamadım, bekle, atamadım. Attım. Hasan Usta.
Efendim?
Barutu tanıyor musun sen?
Hangi barut?
Ateşteki barut. <laughs>
Ya çocuk bu şakalarında olmasa var ya.
Parayı da vermedim, gerizekalı görmedi. <laughs>
Hasan Usta'ya söyleyeceğim seni. Payı vermemiş.
Lan Kemal. Geliyorum lan. Arkadasın herhalde. Geliyorum ben şimdi, bekle.
Eyvah ben ne dedim ya?
Geliyorum.
Hasan Usta'ya yardımcı olmak istedim bana ne?
Ben senin üstüne bacağını yapayım.
Tövbe tövbe de ya.
Yedirdim.
Sus bakayım sen.
Yedirdim bitirdim beni Kemal.
Sus.
Oraya geliyorum, bekle.
Asıl sen beni yedin bitirdin. Köpeğini yedirdin beni.
Oraya geliyorum. Hazır geliyorum oraya, bekle. Bekle lan.
Niye bekleyeyim ki, ben yüzüyorum.
Köpek bu. Gel lan köpek.
Ben yüzüyorum, niye bekleyeyim ki?
Köpek. Lan it. Seni illa da gel beni kemikle kaldır diyorsun ama. Bana öyle şeyler yaramaz kardeş. Şöyle ben de et alalım. Şaki gel oğlum. Şaki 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 şaki. Hah, aferin. Gel. Oturuyor musun sen? Hadi kalk. Hadi gel. Oğlum. O kapının üstünden atlarsın tamam. O yaramazdan herif girmesin evime. Hadi. Aferin, hemen geldi. Nerede lan bu köylü? Ha. Şşt, ses etme lan. Ses etme. Sen yiyeceksin tamam mı onu? Sen yiyeceksin onu tamam. Deret. Deret. Deret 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 deret. Ana!
Aa, ne haber kanka?
Gel lan şimdi sen. Gel lan.
Eyvah! Ay çok acıyor. Aa, götüm götüm. Ay, eyvah eyvah.
Ha, ne oldu lan? Ha, geber. Şşt. Gel hadi oğlum. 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 Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.